Arkadaşlar Hatay Kırıkhan Alaybeyli köyü. Burada Bayezid Bestami tür-, Türbesi, İranlı, babası Zerdüşt. O daha sonradan İslamiyet'i kabul ediyor. Buradaki insanlar için çok değerli. Burada bir abiyle tanıştık hatta. Birazdan çıkabilir. Buralıymış, çocukluğunu burada geçirmiş. İnsanlar buraya adaklarını adamaya geliyormuş. Ne yazık ki şu an gördüğünüz gibi taşlar. Yani genelde tepelere bir şey olmuyor ya burada. Türbeden dahi, tepeden dahi taşlar düşmüş, yağmış. Şurada şey var, merdiven var. Merdiven yukarı çıkıyor. Normalde türbeye, türbeye o şekilde ulaşıyorsunuz. Ama şu an o merdivenle kaydığını görüyoruz. Bu şekilde ne yazık ki. Şu an için. Şöyle. Evet.